Baban iki evli mi?
Babam sonradan bir tane daha evlilik yapmış. Bir de ondan kızı var.
Ah. Ne zaman haberiniz oldu?
Ne zaman haberimiz oldu? Aslında şüpheleniyorduk da, hani şüpheleniyorduk ama yıllar sonra kız kardeşim büyükken fark ettik biz. Babam cezaevine girdikten sonra fark ettik.
Annen resmi Baban niye ceza? Allah'ım nereden nereye geldi? Baban niye cezaevine girdi?
Babam net ben bilmiyorum.
Net bilmiyorsun.
Öyle söyleyeyim, net bilmiyorum.
Şimdi siz kardeşsiniz. Yani aile kalabalık, annem var.
Aile, evet.
Ondan sonra bir öğreniyorsunuz ki babanın başka...
Bir kız kardeşim daha varmış. Ya bayağı içerilere girdik. <laughs> Fazla kriz.
Tamam ya ama...
Biraz şaşırdınız, evet. Biraz karışık bir hayatım var aslında.
Hala peki kız kardeşine görüşüyor musun?
Kız kardeşim var hala.
He, ama kız kardeşin babandan.
Kız kardeşim babamdan olduğu için o da Yeşilpınar'da.
O nerede? Ha, görüşüyorsunuz yani.
Yakınız birbirimize. Yakınız, evet.
Baban sahip çıkıyor, ondan görüşüyorsunuz.
Evet, evet. O hemşire, kendi kız kardeşim de öğretmen. Ben de kaçarak ev...
Aa, annen ne tepki verdi ya?
Annem biraz masumdur. Bence annem babamı seviyor. O yüzden bekledi, o yüzden sabretti ve sonu nasıl oldu biliyor musunuz? Babam şu an annemle gayet mutlu.
Bodrum'da biçim olsa ben de mutlu olurum tabii.
Evet, onu düşününce orasını unuttum ama gene de annen için çok zor bir şey.
Yok, annem tabii ki biç yokken de annem vardı. Bir de öyle bir şey var.
Yoklukta da vardı ama yani böyle bir olaydan sonra biraz babanın burnunu sürtmesi lazım.
Yoklukta da vardı. Yok yok. <laughs> Yok, aynı ama daha sahipli bize.
Ha, baban daha sahip. Sen kaçarak mı evlendin?
Hayatım. Evet, bir de bomba burada.
Hemen bunları öğreniyorum ki sonra temizlikten sonra bölmeyeceğim çünkü direkt yardıracağız, vakit yok.
Bir saniye. Önce Bodrum Yalıkavak'taki beach'in adresini ve babanızın telefonunu rica edeceğim Betül Hanım.
Tamam.
Ha, bu beleş tatil için orada derdi o.
Ha, gittiğiniz zaman haber verirsiniz. Dairenin anahtarını falan verir size.
Daire mi?
Dairede mi var?
Yazlık gibi.
O da olur Betül Hanım.
Ya onun için bedava olsun da isterse Karos'ta plaj olsun. Beni dinle. Sen niye kaçarak evlendin? Kaç yaşında kaçtın?
Çok küçüktüm.
Allah senin canını almasın kız.
Ya hiç deme, girme oralara, deşme yaramı.
Çok mu aşık oldun da kaçtın?
Çok sevdim.
Dünyayı gözünüz görmedi.
Aa, gözüm kör olmuştu.
Bekleye, bu da sanki pişti oynuyor.
Gözüm kör olmuştu adeta.
He? Neyi sevdin de gittin? Sevgi nedir, ne anladın da gittin?
İlk ona aşık oldum. İlk onu sevdim. Ona gittim.
Demedin mi daha iyisi çıkar belki diye?
O an o cahillik kafa ya onu işte düşünemedim.
Cahil kafayla evlenilir mi kız?
Zaten düşünebilseydim gidebilir miydim Kadir'cim?
Gittin bari. Gittin ev kaçtı. Nasıl kaçtın peki? Nasıl cesaret etti kız?
Babamın en çok zoruna giden de o zaten. İstanbul diyor, benden korkuyor, benim kızım benden korkmadı dedi ve tepkisini koydu.
Ya adamın yüreğine oturtturdun sen onu.
Tepkisini koydu. Sonra eşim askere gittiğinde hamileydim bu arada. Benim cahilliğime
Eşin kaç yaşındaydı?
eşim o zaman 23 yaşındaydı. Aramızda bir 6-7 yaş fark vardı.
Büyükmüş de bak, 6-7 yaş.
Büyüktü tabii, aklıma öyle girdi, ne sanıyorsunuz?
Allah'ım sen bana nasıl kaçtın peki? Okula mı gittin de okuldan mı kaçtın?
Yok, okula gitmedim. Annemler cenazeye gitmişti.
Aa, evde Acı var bu koca peşinde. Püh, Allah seni kahretmesin.
Zaten düşünebilsem kaçar mıyım? Annemin gözyaşları gözümün önüne gelseydi kaçar mıydım, gider miydim?
Kimin ölmüştü?
Annemin kendi akrabalarıydı, uzaktandı yani.
Allah rahmet eylesin. Kadının acısına bir de acı ekledi vicdansız evlat. Ne oldu? Anneler cenazeye gitti.
Evde.
Ev boş.
Ev boştu, evet. O da İstanbul'a, daha doğrusu birinin beni isteyeceğini duydu Mehmet, yani eşim. Ondan sonra şanteller yandı, verdi ayarı bana.
Gele isteyeydi madem.
Teklif etti, tabii teklif ettik. Annem biliyordu zaten.
Dedim mi anne beni istesin sevdiğim var diye?
Evet, annemi biriyle konuşturduk zaten karşı taraftan.
Olmaz mı dedi. Heh.
Annem dedi kızım daha küçük, okuyacak, önü açık, puanları da yüksek. Okutacağım ben kızımı dedi. Benim fikrimi sormadı.
Kızım şeytan gibi ama aklı okumaya basmadı. Sonra kaçtın sen evden. Akşam anneler eve bir geldi. Betül yok evde.
Evet, evet.
Ne zaman öğrendiler kaçtığını, peşine düştüler mi?
2 saat içinde zaten evden çıkmıyordum ki Kadir. Evden gider gitmez fark etmişler.
Peşine düştüler mi? Gelip seni buldular mı?
Tabii ki, tabii ki, evet, çok kötüydü.
Gelip seni buldular, ne yaptılar?
Gelip beni bulmaktan ziyade kayınvalidemler özür maplı gelmeye başladılar. İstanbul'a gelip özür dilediler.
Sen nereye kaçtın ki İstanbul'dan?
Tekrar Adana'ya, Osmaniye.
Oo! Allah senin canını almasın. İstanbul'dan Adana'ya kaçtın bir başına. Kız demedin mi?
Dur, Adana'ya gidek.
Gitmeye Adana'ya. Sen demedin mi bu adam beni seviyorum diye kandırdı da götürdü orada dalağımı böbreğimi parçaladı, beni sakatat gibi paylaştı etti attı.
Ne zaman? Yok, hiç düşünmedim çünkü çok seviyordum, çok güveniyordum ona.
Kız hiç güvenilir mi? Bak şu anda genç kızlara sesleniyorum. Betül iyisine rast gelmiş. Şu anda mutlu. Siz ne olursa olsun sakın güvenmeyin bakın. Allah korusun öyle seviyorum diye kandırıyorlar. Sonra bir götürüyorlar ki evde meğersem iki karısı daha varmış.
Kandırıyorlar, evet.
Atıyor onların önüne.
Allah korusun.
Çamaşır yıka, bulaşık yıka, onların çocuklarına bak. Ya da Allah korusun kötü yola mı düşersin? Böbreğini mi keser çalarlar? Yani neler neler.
Evet.
Hiç mi siz izlemiyorsunuz programları?
Ne bileyim, o zaman öyle şeyler yaygın değildi zaten.
Kız devir öyle devir ki başımıza neler geliyor. Bırak. Neyse mutlu musun şu anda?
Mutluyum, 15 yıllık evliyim.
Ha. Oh şükür.
Sonuç itibariyle çocuklarım var, pişman değilim.
Pişman olmadın gittiğine. Ha.
Seviyorum, kayınvalidemi de seviyorum, kocamı da seviyorum.
Oh. Oh çok güzel. En azından sonu güzele bağlı. Sonra ananla nasıl barıştı?
Evet.
Baban iyi seni hemen affetti.
Yok, hemen affetmedi.
Kaç sene sürü? Kaç sene sürdü?
Ben boynuna sarıldım, öyle affetti beni.
He, dayanamadı zar.
Dayanamadı, evet.
Şu an babanızla aranız iyi değil mi?
Çok iyi.
Yazın sakata gelmeyeyim de.
Yok yok yok, sakata gelmezsin.
He, babanın arayı tut adam bu durumda biçi varmış. Ele babayı zor bulursan bu durumda biç. Sen ele bolluğu bırak da kalk Adana'ya kaç.
İşin şakası bir yana, duyduğuma göre yakın zamanda çok acı bir olay yaşamışsınız Betül Hanım. Üçüncü çocuğunuzu doğumdan kısa bir süre sonra kaybetmişsiniz. Çok üzüldük. Sanırım temizliğe sarılmanız da bu acıyı yaşadıktan sonra oldu.
Bastırıyorum, evet.
Daha ondan sonra daha da mı şiddetlendi?
Şöyle söyleyeyim, aslında benim çocuk oyun evim vardı, kafem vardı. Pandemi nedeniyle bir vurdu, kapatmak zorunda kaldım.
Daha doğrusu bebeği kaybettikten sonra kapattım. Doğum yaptım, evet.
Psikolojik mi zorlandın?
Evet, doğum yaptım. Sürekli hastaneye git gel git gel. 3 tane.
Doğuştan bir rahatsızlık var mıydı?
Doğuştan oldu, evet. Kalp arasında giden damarlar yoktu.
Neyi vardı?
Platin damar takıldı. Birkaç işlemden geçti. Ağır ameliyatlar geçirdi.
O süreç zaten seni mahvetti.
Mahvetti. Hemen dükkanı kapatma kararı aldık. Dükkanı kapattık. Zaten aradan 2-3 gün geçmedi. Ölüm haberini aldık.
Ameliyattan sonra mı?
6 aylıkken.
Ameliyattan sonra. Şöyle söyleyeyim. Doğum yaptım. Bebek 2 ay tek yaşadı.
Nasıl tek yaşadın?
2 ay yaşadı. 2 ay hastanede kaldı.
Küvezde kaldı. Sen hiç göremedin doğru düzgün.
Küvezde kaldı, ameliyatla. Gördüm, emzirdim, yanıma verdiler. Her şey çok güzeldi ama sonu kötü oldu.
Peki hamilelik boyunca hiç doktor bundan bahsetti mi? Yani ultrason.
Yok, hiç bahsetmedi, hiç bahsetmedi.
Normal sen güllük gülistanlık doğuma gittin.
İç organlarında. Evet, her şey güzeldi. Doğumumu yaptım, emzirdim çocuğumu, odama verdiler. Her şey çok güzeldi. Çok güzel bir doğum gerçekleşti dedi. Sonu hüsran oldu ama. Ondan sonra da birkaç ameliyat geçirdi, ağır ameliyatlar. Her şey güzel gidiyor deyince birden öyle gece saat 2'de telefon çalınca çok kötü oldu. Ondan sonra da full temizlik yapmaya başladım. Mutfak dolabını döküyorum, oturuyorum bitiyor, camı siliyorum bitiyor. Baktım ki böyle olacak gibi değil. Hem dedim temizlik yapayım hem de para kazanayım dedim.
Hem de kafamı dağıttım.
Hem de kafamı dağıtayım dedim. Çok iyi geldi temizlik bana. Bütün stresimi aldı diyebilirim. Sonuç itibariyle burada seninleyim.
Evet. Hep diyorum ya, elemi keder atmak için temizliğe sarılıyoruz.
Aynen öyle.
Başka türlü yoksa yani kendimize gelemiyoruz.
Gerçekten elemi kederi atıyorum yani.
Çünkü dert bitmiyor. Allah bir yerden alıyor, bir yerden başka bir şeyler oluyor muhakkak.
Zaten yaşasaydı şöyle bir sıkıntısı vardı. Koşamayacaktı, terlemeyecekti, spor yapamayacaktı. 6 ayda bir ameliyatları olacaktı sürekli.
Oo. Yoksa bir ana için hayattaki en zor şey evlat acısı.
Zor. Allah kimseyi evladıyla sınamasın diyoruz. Geri kalanlarla artık elimden geleni yapacağım.
İki tane tesellim var arkada.
Aynen öyle.
Allah ondan kalan ömrü onlara versin inşallah.
Amin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.